Yine güzel bir güne uyandık. Bugün hiç planda yoktu. Kaş'ın çok çok güzel tepede bakir doğal köyleri var. Hadi bir onları çıkalım, onları tanıtayım istedim size. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar merhaba. Şu anda Kaş'ın hemen sırtındayız. Yukarıdaki köyleri gezmek için yola çıktım. Size belli karelerle yukarıda da çok güzel bir hayatın olduğunu göstereceğim. Hemen burada gördüğünüz Kaş'ın yarımadası, muhteşem manzaraya sahip, inanılmaz keyifli plajların, bakir ortamların olduğu bir konum. Karşıda gördüğünüz hemen Meis Adası. Hani yüzerek benim için maksimum yarım saatlik bir noktada. Bir cennetteyiz. Yukarıdan da çok daha iyi fotoğraflar vereceğim. Ama özellikle burada tanıtıma başlarken şuradaki liman ağzını size göstereyim. Önümüzdeki günlerde Likya yolu yürüyüşü kapsamında burada kısa bir yürüyüşle o alana ineceğim. Az mesafe yürüdükten sonra bir üst seviyeden de bir kare paylaşayım istedim. Normalde burası kayalık bir alan, oturabiliyorsunuz. Kafa dinleyebileceğiniz noktalar. Kaş'tan şu anda yine sırasıyla liman ağzı, Yarımada ve Meis olarak geçiyoruz. Göstermek istedim çünkü manzara gerçek anlamda çok çok güzel. Şu büyüttüğüm nokta karşılıklı iki taraftan ara sıra balık tuttuğum alan. Ara ara balıkla ilgili notlar veriyorum çünkü buraya tatile gelenlerin belki bir gün iki gün balık tutmak isteyeceklerini düşünüyorum. Evet, Kaş Marina, Kaş. Hemen üst taraf burası Çerçiler. Biz devam ediyoruz arkadaşlar. Artık belli noktalarda manzara olmayacak, direkt köy yaşamı olacak. Hadi gidelim. Yeniköy'ün ilk yerleşimleri tipik Ege ve Akdeniz yapısını andırıyor. Çok tatlı köy evleri. Dikkatli baktığınızda hepsinin önünde bahçe var. Kendi halinde. Keşke hep böyle kalsaydı. Görmek istediğimiz asıl yapılar bunlar. Arkadaşlar Yeniköy'den sonra hemen İzne sapağına girmiş bulunuyoruz. Bu manzara İzne'nin manzarası. Meis Adası. Yarımada daha da bir ufaldı yukarıya çıktıkça. En sevdiğim adalar topluluğu.
Kaş altta kaldı tabii, tepenin altında kaldı ve liman ağzı. Şimdi İzne'ye devam edeceğiz. Bu manzara eşliğinde normalde biz Kalkan'a kadar yolu çok kötü olmakla birlikte çok çok keyifli. Tamamen doğadan kopuyorsunuz. Bu yol tamamen sizi Kalkan'a bağlıyor. Kalkan'dan diğer köylerine de çıkabiliyorsunuz. Yapmanız gereken, yani ama yürüyüşle ama araçla Kaş'a geldiğinizde yapmanız gereken projelerden biri burası olsun. Devam ediyoruz. İzne'nin girişindeyiz. Küçük küçük evler. İnanılmaz bir doğası var. İki dağ arasında kalıp kendini o kadar net bir şekilde korumuş ki buraya gelip gezdiğinizde ben size tek tek evleri gösteremeyeceğim ama özellikle yabancıların yaptığı evler çok çok şık. Şimdi İzne'de uğramak istediğim bir yer var. Eğer açıksa bir lavanta bahçesi var. Pek bilmediğimiz, normal Burdur tarafında biliyoruz. Güzel bir yatırım yapmışlar. Oraya doğru gidiyoruz. İzne'ye geldik. İzne'de dediğim gibi doğaya önem veren kim varsa benim başımın üstündedir. Kapalı gerçi. Kapalı ama 7-8 yaşında özellikle lavantalar görmenizi istedim. Yağını çıkartıyor ve tıbbi aromatik olarak bunları kullanabiliyor. Yatırım amaçlı değil, gerçek anlamda tanımıyorum kendisini ama büyük bir ihtimalle bu video önüne düşerse hak verecektir. Doğayı çok seven, doğayla iç içe yaşayan bir kişilik olduğunu hissediyorum. Çünkü burada özellikle bu emeği vermek çok kolay değil. İzne'nin hemen girişinde arkadaşlar, tabelasını zaten çektim. Burayı çok sevme nedenlerinden birisi bu yörük kıl çadırı. Burada da çok çok iyi bir arkadaş yaşıyor. Görmeniz gereken de bu devasa çınar ağacı. İnanılmaz bir coğrafyası var İzne'nin. Kaş'ın içinde bir cennet bence. İçeri girmiyorum. Normalde kapı kilitli, atlayabilirim ama insanların mülküne izinsiz girmeyi çok fazla sevmiyorum. Ne kadar tanıtabilsem de özel mülk olarak geçiyor. Devam edelim biz. İzne'de görülmesi gereken diğer yerlere doğru gidelim.
İzne Mumuda arasındayız şu anda. Aşağı devam edersek Mumuda. Fakat biz buradan geri dönüyoruz. Manzarayı göstermek için buraya geldim. Kaş'ı ayrı bir noktadan görün istedim. Farklı bir boyuttan. Hemen altımız Gökseki. Gökseki'nin önü Yarımada. Uzakta gördüğümüz her zaman dediğimiz gibi Canım Meis. Kaş alt tarafta kaldığı için tepenin altında şu anda görünmüyor. Liman ağzı gözüküyor. Dün koyları dolaşırken çektiğim videoda size gemi batıran koyunu göstermiştim. Muhteşem bir koydu o da. Hemen altımızda bulunuyor gemi batıran koyu. Kalkan Kaş arasındaki nadide yerlerden biri. Şu anda objektifle size göstereceğim. Gerçek anlamda bir doğa harikasıdır o koy. Burası. Bundan sonrası Mumuda'ya devam etmiyoruz. Geri dönüyoruz ve Gökçeören Sarıbelen arasına göstereceğimiz bazı noktalar var. Oraya devam ediyoruz. Hadi gidelim. İzne'yi bir de size çıkışından tepeden göstereyim istedim. Şöyle bir yeşilin tonuna bakın bahçelerdeki. Çağlalar. Kimse çok üstüne basmasa da dediğim gibi çok ciddi bir çağla ağacı var. Gökçeören tarafına doğru gidiyorum. Şu anda tam odakladığım noktada lavanta bahçesini göreceksiniz. Biraz önce oradaydık. Evet, devam edelim. Kaş'tan Yeniköy'e çıktık. Yeniköy'den İzne sapağından İzne'ye girdik. Tekrardan İzne'den çıkıp şu anda bizim bağlı olduğumuz köye geldik. Hayli bir mesafe var. Burası Gökçeören. Kaş'ın Gökseki mevkiinin bağlı bulunduğu alan. Hemen şu anda girişindeyiz. Buraya gelme nedenim Gökçeören'in içine girmeden size Çınlayan Sedir'in, ileride belki bir programda kanalın adının Çınlayan Sedir olmasının nedenini anlatacağım ama muhteşem bir sedir ormanına götürüyorum. Elmalı'dan sonra alt noktaları burası. Elmalı sedirleri çok meşhur. Oraya da çıkacağız. Yukarı çıktığımızda sedirlerin ahengiyle dans ettiğini göreceksiniz. Şu anda Gökçeören'deyiz. Hadi devam edelim. Şu anda özellikle nerede olduğumuzu size gösterdim. Tam tabeladan sedir ormanlarının girişini göstermem lazım. Merak edip de gelmek isteyenler olursa acaba burası nereden giriliyordu denmesin. Sapağa kadar birlikte devam edelim. Daha sonra Sedir Ormanı'na gittiğimde orada küçük bir video çekeceğim. Gökçeören köyüne doğru devam ediyoruz. Aşağı sol kısım Gökçeören. Tabeladan ilk sapak sağa dönüyoruz ve muhteşem bir cennete gideceğiz şu anda. Hadi hep birlikte gidelim. Yoldan girdikten sonra devam ediyoruz şu anda. Gördükleriniz tabii sedir değil. Kızılçam, çam ağacı. Çok hızlı tutuşabilen, özellikle dikkat edilmesi Türkiye'de en önemli ağaç cinslerinden biri. Çıra menşeili çünkü. Niye burada bir yayın yapayım dedim. Özellikle bu rakımda sedir göremiyorsunuz. Tırmanışa geçtikten sonra belli rakımlarda sedirlerle buluşacağız. Ve o ilk sediri gördüğünüzde de gerçekten aşağı tarafa döndüğümde hiç çam haricinde sedire rastlamayacaksınız. Çam. Fakat şu anda karşınızda büyüterek baktığınızda evet, sedirler çıktı. Böyle bir psikoloji ağaçlar arasında hiç sedir yokken bir anda ilk sedirimiz bu. İşte sevdiğim hayatta bu. Bakirliğini görün. İlk sedirimiz buradan başlıyor arkadaşlar. Bu yayını neden yaptım? Aslında burada vurguladığım olay çok çok önemli. Her bir ağacın kendi yaşayabileceği bir doğası var. Güneşi, havası, oksijeni. Gördüğünüz tüm ağaçlar sedir. Buradan da şunu söyleyeyim. Çınlayan Sedir kitabını muhakkak okuyun. Bir doğa, bir yaşam felsefesi var orada insanla ilgili. Arabayı park edeceğim. Bir tane sedirin yanında özellikle kozalağını gösterebileceğim, tanıyabileceğiniz bir ruhu olduğunu anlayabileceğiniz bir noktada kısa bir yayın yapacağım.
Sedirin kendine has bir büyüsü var. Mitoloji olarak Sümer'den, Gılgamış destanından günümüze gelen bir canlı. Benim hayatımda çok çok büyük önemi vardır. Hani tatil zamanlarında görmezsem görmezimdir. Muhakkak yolumu sedirin olduğu noktalara çekerim. Şu anda da hani burası bir çam ormanı vesaire değil. Burası bir küçük sedir topluluğu. Birlikte yaşamayı seven, iç içe olmayı seven, dallarıyla birlikte birbirine sarılarak yaşayabilen ender ağaçlardan biri. Gılgamış özellikle söyledim. Merak edenleriniz okusun diye. Evet. Sonsuzluk. Devam edelim. Tanıştırayım. Sedir Kozalağı. Muhteşemlik abidesi. Kaktüs hayatta bana dokunmadan sevmeyi, sabrı öğretmişti. Sedir de bulunduğu rakımdaki bu güçlü duruşuyla çok ilahi bir güç olduğunu gösteriyor. Evet, sedir ormanlarının şu anda sağ sollu içine girmiş bulunuyoruz. Muhteşem bir coğrafya. Her yer sedir. Rakım olarak büyük bir ihtimalle 2000-2200'lerdeyiz. İnanılmaz bir yürüyüş parkuru. Sedir ormanlarından dönüş yolundayız. Aşağısı Asas Yaylası'na giden yol. Buradaki manzarayı da görmenizi istedim. Şimdi Gökçeören'in içinden Sarıbelen'e doğru hareket ediyoruz. Gökçeören'e şu anda girdik. Bunları tahıl ambarı veya zeytin herhangi bir şekilde depo olarak kullanılıyorlar. Eski sistemden beri alışkanlıkları bu. Dağlarla çevrilmiş bir alanda güzel bir köy. Buradan Gökçeören'den Sarıbelen istikametine doğru gideceğiz. Hemen hemen Sarıbelen'de Kalkan'ın üst tarafına denk geliyor. Gördüğünüz gibi her yer çağla ağacı. Hadi Sarıbelen'e doğru devam edelim.
Sarıbelen yolundayız. Ancak yolu düşmeyenler için göstermek istediğim, benim her geçtiğimde bana Likya'yı hatırlatan enteresan bir kaya oluşumu. Çok güzel bir medeniyet, ulaşılmaz bir medeniyet. Yolun hemen önünde Sarıbelen, Gökçeören arası muhteşem bir noktadır. Ciddi bir rahatlama sağlatır burası. Bunun gibi birçok nokta var. 4000 yıl öncesine dayanan, daha öncesi de olabilir ama Likya'da bildiğimiz tarih 4000 yıl. Sarıbelen'e doğru devam edelim. Bölgede keçi yetiştiriciliği çok fazla. Sütü ve tereyağını, peynirini kullanıyoruz. Ama tabii güzel olan şey kekiklerin arasında beslenmeleri doğal ortamda. Gökçeören'den çıktık. Şu anda Sarıbelen köyüne giriyoruz. Sarıbelen daha çok yayla olarak kullanılıyor. Gökçeören de yayla olarak kullanılıyor ama yerleşik halkı Sarıbelen'de özellikle yazın 5 ile 10 derece arasında bir ısı farkı oluyor. Yaşamak için buraya geliyorlar. Burası da kendi halinde güzel bir köy. Hemen Kaş bağlantısı ve Kalkan bağlantısı olması çok özel kılıyor. Aynı zamanda da Likya yolu yürüyüş parkurunun içinden geçiyor. Sarıbelen. Bu soldaki yol İzne'ye bahsettiğim toprak ve zor yoldan çıkıyor. Yalnız çok iyi bir trekking alanı. 3 saatlik falan yürüyüşle de atlatılabiliyor. Burası Sarıbelen. Yaz kış yaşam var. Özellikle yazın da burada pansiyonlar var. Hemen alt tarafı Kalkan. Şimdi bir Bezirgan tarafından Kalkan'a doğru ineceğiz. Bezirgan istikametinden Kalkan'a doğru hareket ediyoruz. Sarıbelen'i göstermek istedim. Burası da kendi halinde güzel bir köy.
Şu anda Sarıbelen'in üstündeyim. Şurada karşıdaki yoldan geldik. Gökçeören istikameti. Sarıbelen bu aşağısı oluyor. Bu gördüğünüz yol çok kısa bir şekilde Kalkan'a iniyor. Zaten şurada gördüğünüz yarık Kaputaş'ın ayrımı. Dönüşte ufak bir Kaputaş'ı da göstereceğim. Şimdi bu yoldan Bezirgen istikametinden farklı bir yol tercihiyle Kalkan'a iniyoruz. Hadi birlikte gidelim. Evet, Bezirgen burası. Genelde tarım bayağı kullanışlı bir şekilde yapılıyor. Şu karşıda gördüğünüz yol Elmalı'ya çıkan yol. Genelde İstanbul istikametine gidenlerin kullandığı yol. Elmalı'dan Korkuteli'ne geçip. Enteresan bir yer burası da. Dağlarla çevrili. Korunaklı kış aylarında. Hadi Kalkan istikametine gidelim. Sarıbelen'den Kalkan'a inerken nadide seyir yerlerinden biridir. Hemen altımız Kaputaş. Orayı göstereceğim size. Kalkan koyunu gördük. Şu anda kamerayı çevirdiğim nokta kanyon ağzıdır. Altı Kaputaş'tır. Birazdan o tarafa da geçeceğiz. Çok değişik bir manzarası vardır buranın. Seyir alanı olarak geçer. Arabada kahvenizi içebilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz. Muhteşem doğa seyretmekle bitmeyecek güzellikte devam ediyor. Son kez size şöyle bir göstereyim. Ve Kalkan istikametinden Kaputaş'a doğru devam edelim. Hadi bakalım. Son güzel manzaramızdan sonra direksiyonu sağa kırıp Kalkan'a inmeden Bezirgen yoluna tekrardan saptım. Burası Bezirgen yolu. Bu manzarayı da görmenizi istedim. Fırtınalı havalarda ciddi anlamda aşağıya uçuracak kadar deli rüzgarların olduğu bir yer. Çok keyif aldığım bir yer burası da. Yine burası da bir seyir tepesi ama şu anda faaliyette değil. En son burada bir iki araba oluyordu. Gösterdiğim yer ova ve kınık, sera alanları. Tabiat olarak bir yerde sebzecilik yapılırken bir yerde hayvancılık da yapılabiliyor. Turizm zaten geçim kaynağı. Ama cennet bir bölge olduğu aşağı taraf Kalkan ve Kaputaş tarafına doğru şu anda kamerayı çeviriyorum. Birazdan zaten Kaputaş'a gidip orayı da size göstereceğim. Milim milim tüm mesafeleri hissediyorsunuzdur şu anda. Biraz önce aşağıdan çektik. Şu anda yukarıdayız. Kaputaş'a doğru hareket edelim. Hadi bakalım.
Nihayetinde Kaputaş'a geldik. Gördüğünüz yer yukarıdan videosunu çektiğim kanyon ağzı. O yarığı görmüştük. Bir iki videomda vardı. Aşağısı muhteşem bir denize sahip. Kumuyla, turkuaz deniziyle. Mart ayındayız şu anda ve aşağıda denize girenler var. Çok güzel bir havası var Kaş'ın. Gerçekten çok güzel. Beğendiğim bir sahil. Herkesin de beğendiği bir sahil ama burada yaşayanlar için ancak bu mevsimlerde denize girilebilecek ya da Kasım gibi kullanılabilecek bir alan. Öbür türlü çünkü günlük 5-6 bin kişileri buluyor buradaki turist sayısı. Yerli halk onun için çok kullanmayı öngörmüyor. Bundan sonra Seyrek Çakıl tarafına gideceğiz. Zaten o da son çekeceğimiz alan olacak. Yavaş yavaş o tarafa doğru geçelim. Size bir de Seyrek Çakıl'ı göstereyim. Seyrek Çakıl benim için önemli plajlardan biri. Gittiğimde de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hadi bakalım, Seyrek Çakıl. Evet, Seyrek Çakıl'a geldik. En sevdiğim plajlardan biri. Eve yakın, çok kalabalık olmayan, belediyenin gözetiminde, park sorunu yok ve denizi gerçek anlamda düz ayak, çok rahat girip anında dışarı çıkabileceğiniz bir ortam. Şu kayalardan balık tutulabiliyor ve gerçekten çok müsait. Deniz olarak koy olduğundan balık buralara muhakkak giriş yapıyor. Yazın kalabalık olsa da insanlar yani birbirini rahatsız edecek derecede çok iç içe olmuyorlar. Ya da bizim geldiğimiz saatlerde belki bana öyle çok fazla denk gelmedi. Bugünkü videom bu kadar. Hani burayı özellikle çekip göstermek istedim. Arabayla her geçen zaten burası hani ne kadar güzel bir yerdir, bir noktadır diyebilir. Muhakkak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Seyreden herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.